Aferin. Aa! Soldan çık, soldan çık, sola vurarak kuruş. Aferin.
Bir daha, bir daha dirsek. Aferin, bir daha.
Ay!
Bir daha yok.
Son 45, girme clinch'e, gelecek. Hand over, hand over, yukarıdan, sağ yukarıdan. Ay, ay. Ay! Kanalıma hoş geldiniz. Buradan giriş yapmak istiyorum. <laughs> Abi niye kaçıyor? Şu andan kanala girişi ringin tam içinden yapıyoruz. İç Anadolu Bölge Muay Thai seçmelerindeyiz. 60A divizyonda Umut'la açılış maçımıza çıkıyoruz. Üç kere köşede yatıyorlar mı?
Vaykuru yapacağız mı hocam?
Vaykuru yok. Üç kere köşede yatıyorlar mı? Şurada da yat hemen. Maça başlamadan bir kanalıma abone olursanız bence daha keyifli maçları izlersiniz. Gel abi. Doktor. Daha önce Mert'le Ankara'da yaptınız mı? Dirsek, dirsek.
Kesildi Umut, kesildi. Umut beyaz seçiyor. Umut.
Miraç Güngör, Ali Efe Danacıoğlu.
Tutabilirsin o ayağı, tutabilirsin. Devam, devam.
Umut köşeye gelince bir. Köşeye sıkıştı.
Klinci al. Klinci al.
Al klinci.
Tekmeleri tut, ileri fırlat, tut, çek, itekle, dirsek vur. İyi. Bitir, bitir, bitir. Çok darbe alıyorsun. Bir tane vurur yanlışlıkla diz kapağına, ikinci maça çıkartmaz.
Aferin. Kafaya şimdi, kafaya. Tekme. Tekme. Güzel.
Oğlum klinci al, vur dizi bitir ya.
Bırakma, bırakma.
Hakem de saymamak için her şey yapıyor. Kaşı fena yarılmış ama hakem çok geç girdi araya. Erken girmesi lazım. Hakem sporcuyu koruması lazım. Yani burada bir tık hakem ihmali var. Evet, al güzelce. En iyi performansını sergilemeni istiyorum, tamam mı? Her şeyi görüyorsun. Birebir. Bir vurduysa sen daha bir tane daha sert vuruyorsun. Bir vurduysa iki vuruyorsun. Her şey ya bir fazla ya daha sert. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Acele etme, acele etme. Acele etme. Tamam, acele etme, az bir geri gel. Çek dizi, çek. Oğlum içeri girme içeri. İçeri giriyorsan sen o içten alacaksın. Adam zaten bir tek onu yapıyor. Lan. Çek, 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 çek.
Ay ay ay.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum.
Aferin, kitle, kitle, kitle. Kalk hemen oğlum, içeri girme Umut. Umut içeri girme.
İstersen yok mu?
Yukarıdan üstten vur. Bak gardı inecek. Sol dirsekler, dirsekler içeri girebilirsin.
Tek yap. Aferin.
Aferin.
Onları boş geçirme.
Hemen geri çık. Önüne düşme, önüne düşme.
Oğlum biri onu kaldırıyor zaten. İstemsiz kaldırıyor oğlum bu.
Aferin. Gelecek bak, gelin. Hop. Aferin, doldur onu.
Uzayarak, uzayarak.
Hemen, hemen. İçeriden. Yanlar açık orada.
Sol çapraz, sol çapraz, sol çapraz. Aferin.
Kalk ayağa. Gayet iyi. Verdir. Girme içeri. Ver, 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 ver. Sen, sen, sen. Lan şey. Hayır verme. Çek dizi.
Dirsek vur, dirsek vur.
Diz. Diz, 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 diz. Diz çek, diz, diz. Aferin. Diz çek. Diz, dirsek.
Dirsek, dirsek.
La oğlum içeri girme. Bana bak, bana bana.
30 saniye. 30 saniye. Çapraza doğru.
İçeri girme. Aferin.
Oğlum erken kaldırıyor.
İçeri girme, içeri girme. Bak yana çık, gelecek.
Çapraza doğru. Sol çapraza.
Aferin. Al. Daya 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 daya. Ver dirseğe.
Bas bas bas. Son 20, son 20.
Gelecek, gelecek.
Evet.
Aferin.
Aynısı.
Tip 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 geliyor. Aferin. Sol tekme, sol tekme.
Son 10 saniye.
Aferin. Sol tekme, sol sol.
10 saniye.
Oğlum içeri çocuk giriyor.
Sağda.
İçeride pozisyon almaya çalışma. Çocuk yukarıdan kilitliyor. Şuraya koyuyor. Çeviriyor düz vuruyor. Çeviriyor düz vuruyor. E sen dengeni mi sağlayacaksın, pozisyon mu alacaksın? Boks tekme, boks tekme, yana git, yana git.
Anladın mı? Arkasına yumruk alacak.
Boks tekme. İçeri giriyor bak, içeri giriyor. Dağın ya da clinch doğru çevir elini böyle. Dirsekleri böyle sıyırttır. İçeri doğru.
Kandırman lazım. Direkt yapıp arkasından sağ direkt vurabilirsin direkt tek atmadan.
Gayet iyisin bak. Tek sıkıntı içeri girip de pozisyon almaya çalışma.
Hocam bir burnunu silsene kana.
Tek yaptı o. Bebe sadece o. Bebe içeri alacağım bak, buradan kıvırıyor. Buradan kıvırıyor, alttan kıvırıyor. Sana pozisyon aldırmıyor. Girme. Giriyorsa da dirsek az böyle hırçınlaş. Clinch yapmaya çalışma. Boğuşmaya çalış. Aynı şekilde sadece içeriye girdiğinde 2-1 gitmiş bak, 2-1. Maç ortada, devam. Oğlum ona uyma, ona uyma. İkili üçlü yap boksu. İkili üçlü, ikili üçlü. Yukarı ama. La.
Oğlum erken kaldırıyor. Evet. Oğlum alttan süpürüyor onu. Evet.
Aferin.
Hey. Hey. Dirsek göster.
Ver vücudu, ver vücudu, ver. İçeri girme Umut, içeri girme. La içeri girme ya.
Dikkat et.
Sağ direk. Ona diz yap, sağ direk yapabilirsin. Yukarı, yukarı, yukarı.
Hey.
Yukarı. Aferin, aferin. Bana bak. Sürpriz.
Aferin.
Yukarı sürpriz.
Ya.
Hocam boyun hocam.
Gelecek. Dikkat et. Sağda gelecek.
Ver vücudu, ver vücudu ileri, ver yasla üzerine ver.
Girecek, girecek, girecek.
Vücudunu ver ileri, ileri vücudunu ver, ileri vücudunu ver, ileri vücudunu ver. Hadi dediğimi yap, bir topla. Aferin. Umut çok iyi.
Hocam oyun alıyor.
Son 45, girme clinch'e, gelecek. Hand over, hand over, yukarıdan, sağ yukarıdan. Ay, ay. Ay.
Verme oğlum ya.
Bas, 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 bas. Aferin. Umut harikasın.
Son 30, son 30, son 30.
Umut, rahat bizde son 30.
Aynısı, aynısı.
Devam. Sıra bir daha, bir daha sürpriz.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Uç, uç, uç. Çık orada.
Şimdi.
Aa!
Dur, dur, dur.
Aa!
Şimdi.
Aa! Aa! Aferin. Rahat geldi.
Aldık, aldık.
Dirsek.
Rant geldi, rant geldi, aferin. Clinch'e girdin mi direkt gövdeni ver, sıklaşmaya çalışma. Yani clinch'le uğraşma, gövdeni ver, sen de samurdan. Geri düş.
Oğlum yaptığı hareketler belli kılıçta. Diz çekip içeri giriyor. O da diz çekiyor. O esnada zaten senin dirsek girmen lazım.
Bir sandalye. Sonra geliyor ya, pat dirsek. Sonra durun ya, sağ hand over. Ama hand over vurdum böyle adamın önüne düşme sakın. Dönmeni istemiyorum. Dönersen arkamdan kapar seni.
Çok açık giriyor bak ona göre.
Sakın dönme. Dönersen arkamdan kapar. Köşede kalma. Baş bize, Rat bize gelecek. Acele etme, acele etme.
İçeriden yok.
Gelecek.
Aa! Aferin oğlum.
Panik yaptı şimdi, aferin.
Ne oldu? Panik yaptı, panik yaptı.
Soldan çık, soldan çık. Sola vurarak kuruş.
Çok panik. Aferin.
Aferin.
Çok panik. Çok güzel.
Harikasın, çok iyi.
Şu an panik. Aferin.
Ver ileri, ver.
Hocam boyundan atıyor hocam.
Aynen böyle, aynen böyle, aynen böyle.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Panik yapıyor.
Panik oldu, panik, panik oldu. Aferin, dirsek göster.
Vur dizi, vur dizi, vur dizi.
Dirsek.
Diz vur.
Diz göster.
Hocam, hocam boyun yapıyor.
Boyundan atıyor hocam, boyun atıyor.
Bir şey yok, kalk. Umut ortaya git, ortaya git, ortaya git.
Hayır. Ortaya git, ortaya git.
Dizi. Vur dizi, vur. Ver vücudu.
Almaya çalışma.
Umut, Umut. Umut. Umut makas Umut. Havaya doğru, havaya doğru.
Sıçra, sıçra, sıçra.
Havaya, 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 havaya.
Dirsek, dirsek, dirsek. Dirsek, dirsek, dirsek.
Ya hocam, hocam, hocam. Güreş yok diyorsun, savuruyor. Oğlum makas yapacağız.
Çık oradan.
Umut! Ne yapıyorsun? Çık oradan.
Son iki.
Tekme, tekme. Sol, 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 sol.
Hareketle, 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 hareketle.
Sol tekme.
Aferin.
Aferin.
Bir daha, bir daha dirsek. Aferin, bir daha. Bir daha, aferin.
Ay.
Bir daha yok daha, yok daha, içeriden yok daha. Aferin.
Aferin. Aa!
Aferin.
Sol, sol. Dirsek, dirsek, dirsek yukarıda.
Dirsek, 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 dirsek. Oğlum sen yapacaksın onu ya.
Aferin. Çok güzel. Aferin. Çok iyi gidiyor.
Umut sen yapıyorsun.
Çık oradan lan, çıksana.
Çık oradan, çık oradan. Çıkacaksın.
Tekme, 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 tekme.
Sola, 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 sola.
Aferin.
Aferin. Sen, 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 aferin.
Lan oğlum. Kaç dakika? Son bir dakika tempo arttır.
Bir dakika.
Son bir dakika tempo arttır. Son.
Step, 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 step.
Sen pres yap. Sen. Sen. Aferin.
Step yap.
Adım dirsek, adım dirsek.
Aferin.
Aferin. Aferin. Sen 1 2 1 2 1 2. Boks 2 ile 3'te tekme yap. 2 3 2 3 boks tekme.
Oğlum son 40 saniye.
Son 2 2 3. Aferin.
Aferin.
Tekmeyi bağla. Bir daha, bir daha.
Yokla, yokla, yokla.
2'li 3'lü boks. 2'li 3'lü boks.
Oğlum yumurta atsın.
Çık or. Aferin.
Dirsek, dirsek göster ya.
Oğlum 30 saniye tempo yap.
30 saniye.
Gayet iyi.
İçeriden yokla, puan topla. Puan topla.
Oo! Bir daha, bir daha, bir daha. Oo!
Bir daha. Dirsek, dirsek, dirsek.
Aferin.
Hocam, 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 silik yapıyor hocam.
Sweep hocam, hocam. İki boks tekme, iki boks tekme.
İki, tedirgin ya, tedirgin. Şimdi.
Oo! Oo!
Dirsek, dirsek.
Aferin.
Dur.
Bir, iki tekme. Hemen, hemen, hemen.
Çık oradan, oradan çık, oradan çık, oradan çık, oradan çık, oradan çık.
Çık oradan. Son bir atak, son bir atak, son bir atak.
Sol, sol, sol. Sol oradan, sol.
Son bir atak.
Sol, sol.
Tek. Aferin. Aferin. Çok güzel, aferin.
Aferin, aferin, aferin.
Tebrikler Fatih. Güzel maçtı. Umut Başar Karabulut çok güzel bir maç yaptı. Kilonun favorisi biriyle. Biz zaten onu bekliyorduk. Aslında Türkiye'de bekliyorduk. Burada beklemiyorduk. Burada da erkenden yarı finalde çektik. Güzel maç oldu. İlk round 2-1 Fatih aldı. İkinci round 2-1 Umut aldı. Üçüncü round ortaya düştü. Jüri devreye girdi. Biz de alabilirdik, o da alabilirdi. Karşı taraf aldı. Yenildik. Olabilir. Biz bunu kabul ediyoruz. Bazı şeyleri kabul etmek lazım. Yenince de yenilince de. Ama bu şu değildir. Yumruk tekmekle atmamız lazım. Sırf clinch'le büküldü diye puan basmamız lazım. Maçta zaman zaman herkes gerildi. Bunlar olabilir. Önemli olan dostluktur. İnşallah bir dahaki maça bunun rövanşı olacak. Karşı tarafı tebrik ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz. İnşallah Türkiye'de şampiyon olur. Yurt dışına milli takımda bizi temsil eder. Daha önce zaten defalarca kez temsil etmiş biri. Ama biz de çalışmaya devam ediyoruz.
Çalışmaya devam ediyorum.
Değil mi? Evet. Kanalımıza abone olup videoya like atıyorsunuz. Hadi bakalım.